Ben Gülseren Yılmaz. <laughs> Çok ciddi oldu. Şu anda çok az bir zamanımız var. Avantajları da var. <laughs> Ay, böceğe bakın. Konuşma yaptım, 30 dakika sürmüş. Bu ne böyle ya? Adımı söyleyeyim ama normalde bana Gülsü derler. Nickname. Arkadaşlar şu an o kadar güzel bir yerdeyiz ki. Almanya'nın bir köyündeyiz. Size etrafı göstereceğim hemen. Arkadaşlar şu anda çok az bir zamanımız var. O yüzden hızlı hızlı şeye gidiyoruz. Köln Katedrali'ne gidiyoruz. <laughs> Size etrafı göstereyim. Ben Köln'ü Berlin'den daha çok beğendim. <laughs> Çünkü ya Berlin daha böyle bir curcunalı ama Köln daha bir iyi gibi. Ama işte burada da çok fazla yapılacak bir şey yok. Küçük bir şehir zaten. Kamera çok fazla sallanıyor değil mi arkadaşlar? Farkındayım. Çünkü elimle tutuyorum yani. Köln sokaklarında gezmeceler. Arkadaşlar buranın zaten bir tane popüler bir yeri var. Bir şey katedralli, bir de köprü. O kadar. Şurada Anadolu Üniversitesi gördüm. Yakışır. Köln'de şube. Bak bak çöp. Çöp yerine bak. Hiç yakışıyor mu Köln? Berlin'de böyle bir şey yok mesela. <laughs> Gerçekten bu görüntüyü ilk defa görüyorum burada. Aa bak burada değişik olan bir şey de şu. Interesting. Ya buranın renk tonu çok koyu geldi bana. O yüzden çok hoşuma gitti. Evet, yeşil, hemen geçiyoruz.
Aa, Starbucks. Her yerde Starbucks var. Starbucks bana biraz pahalı geldi arkadaşlar. Geçen kahve içemedim orada. 5 euro falan dedi yani.
Katedral görünüyor.
Aha. Katedrali gördük. Çok güzel bir manzara. Evler müthiş. Evet, katedralin başlıkları gözüküyor. Ve gidiyoruz.
Benden uzaklaş.
<laughs> Ev arkadaşım bu durumdan çok rahatsız. YouTube kanalım olduğu için beni kıskandığını düşünüyorum. <laughs> Evet, şöyle göstereyim. Çok güzel gerçekten. Yürümeye devam ediyoruz. Bir türlü gelemedik. Arkadaşlar aşırı huzurlu bir yer. Şurada bak yağmur yağıyor bir de hafiften. Şurada birlikte yürümek istediğin arkadaşını etiketle. <laughs> Gerçekten. Çok güzel. Neresi olduğunu bilmiyoruz ama önemli bir yere benziyor. Öyle bir hissiyat var şu an içimizde. Buranın neresi olduğunu bilen varsa yoruma yazsın.
Şehir Müzesi.
Ha.
Köln Şehir Müzesi.
Evet, Köln Şehir Müzesi'ymiş. Aldığımız son duyuma göre öyle. Ah, burayı da gezmek vardı ama işte zamanımız yok. 2 saatlik bir zamanımız var ve bu zamana hem kiliseye gezmeyi hem de yemek yemeyi sığdıracağız. Bakalım nasıl olacak. Şu kamera çok sallanıyor ya. Çok özür dilerim ya. Ben de isterdim böyle güzel güzel çekmek ama imkanlar buna el veriyor işte. Çiçeği bile bir farklı be. <laughs> Yolları da göstereyim. Gördüğünüz gibi yollarda hiçbir şey yok. Evet, kafe diyor. 2.40'mış. Espresso 2 euro. İyiymiş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Işığı bekliyoruz. Keşke dik tutabilsem ya, daha güzel gözükür. Arkadaşlar gerçekten çok muazzam bir yer. Hatta biz dedik ki yani şopla falan koydular herhalde burayı. Öyle bir yer. Du, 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 du. Şimdi içine giriyoruz. Heyecanlıyız. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Biletli falan <laughs> değildir değil mi? Arkadaşlar tek düşündüğüm şey para oldu. Çok fena bir şey oldum ben. Evet, kenarlarda böyle şeyler. Ay, sorry. Şöyle göstereyim tekrardan dışarıya. Gerçekten inanılmaz bir yapı.
Şimdi gidelim mi?
Hadi gidelim. Arkadaşlar burası da şu kilitleri taktıkları yer. Ve köprü de var. Su da var. Şu duvarlar falan var ya, bakın dur yaklaştırayım. Kilitlerle dolu. Allah'ım yarabbim. Şöyle bakın buradan başlıyor. Şöyle gidiyor. Artık buralara da şey yapmışlar. Burası da böyle bir yol. Köprüye dokunmak için geldim. Bir dokunalım, yine bir tarihi hissedelim arkadaşlar. Bir hoşuma gidiyor böyle dokunmak. Of böyle. Ay şurası da çok güzel. Bakın.
Şurada da köprü var. Keşke zamanımız olsa da gezebilsek. Gerçekten çok güzel. Tren geçiyor ve köprü sallanıyor. Bu heyecana ortak olun. <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Kesinlikle gelinmeye değer bir şey.
Evet.
Ve
Burası çok güzel. Keşke biz de kilit alsaydık ya.
bir de ona para vereceğiz.
<laughs>
Park diye bilmiyorum.
Geçmiyor ki bir dönerciye daha rastlamayalım. Evet bakın dom döner. Çok açım. Yememek için kendimi zor tutuyorum. Şimdi çok az bir zamanımız kaldı. Ay kamerayı kendime çevireyim bir dakika. Çok az bir zamanımız kaldı. Şimdi hemen koştur koştur seminerin yapılacağı yere gideceğiz. Magnetimizi aldık, kartpostalımızı aldık. Güzel güzel anılarımızı biriktirdik. Şimdi ışık bekliyoruz. Şu tarafta gözüküyor mu bakın. Arkadaşlar şu anda yağmur yağıyor. <laughs> Peki size her şeyi söylemem. Her detayı bilmenizi istiyorum. Birlikte geziyormuşuz edası olsun istiyorum. Hayır. Şöyle göstereyim. Biraz da kendimi göstereyim. Yeter be. Sürekli şey göster. Ev arkadaşımı göstermeyeceğim. O beni kıskandığı için video çekerken hep yanımdan uzaklaşıyor. Ben de anlamıyorum. Şöyle ucundan gösterebilirim. <laughs> Gerçekten fena yağmur başladı. Arkadaşlar şu anda gezimiz bitti. O yüzden Berlin'e, evimize geri dönüyoruz. Sessiz konuşmak zorundayım çünkü otobüsteyiz. İnşallah duyuyorsunuzdur. İzleyen herkese teşekkür ederim tekrardan. Tekrardan. Daha önce teşekkür ettiğimi hatırlamıyorum. Neyse. Şu an burada yağmur yağıyor. Hala Köln'deyiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Gidiyorum gözüm yaşlı. Ah yine yol, yolu üstüne. Buraya Şebnem'in şarkısını koyacaktım ama telif yerim diye koymadım. Arkadaşlar burada giderken tabii ki de hem yağmur yağıyor hem de yolculuk yapıyorum. Ya duygusallaştım. Kafamı böyle cama dayayayım dedim. Anılarım aklıma gelsin ama sürekli Kafam cama çarptığı için pek duygusallaşamadım. O yüzden ısrarla montumu cama dayadım ve kafamı öyle koydum. Evet, bu sefer 5 yıl önceki anlarım bile aklıma geldi. Hiç tavsiye etmiyorum. Birazdan bir video izleyeceksiniz. Şu soruyu sorayım size. 20'den fazla Türk'ün bulunduğu bir otobüsü düşünün. Ve yurt dışında olduğunuzu düşünün. Sizce hangi şarkıyı açmışızdır? Dıp dıdı dıp dıdı dıp dıdı dıp dıdı. Evet, geliyor. Birazdan gelecek. Hala bu videoyu izleyen var mı bu arada? Helal olsun. Sen gerçek takipçimsin. Sen var, markalardan gelen hediyeler olursa sana vereceğim ya. Gerçekten sana vereceğim. Ve evet, geliyor geliyor geliyor.
Pınarlardan su doldurur elime, mavi boncuk takışına
Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm,
ölürüm Türkiye'm.